Yok çünkü. Kalmadı, bitirdik onları.
Artık nesli tükenmekte olan balıkları ansiklopediden seyretmelerini istemiyorum.
Meze mi, balık mı? Yazık oluyor. Günah yani.
Siz görüyorsunuz yanlışı, susuyorsunuz.
Her yer plastik.
Adalet olması lazım. Adil avcılık, adil balıkçılık, adil hayvancılık. Bunun nasıl kurulacağını düşünmemiz lazım.
Her dalışımızda biz onlarca orfozla, laosla, gridayla yüzerdik. Yıllar içinde bu sayıların azaldığını fark ettik. Bir tanesi dinamitti, onu ortadan kaldırdık.
Onu artık zıpkıncı arkadaşlar kendileri karar verecekler. Yani bu iş eğer şeyse, bir challenge'sa, kendi limitlerini zorlamaksa orfoz yerine çok da onları zorlayabilecek balıklar var suyun altında. Ve orfoz çok az kaldı gerçekten. Yani zıpkıncılarla aramızdaki savaştan ben artık o kadar yoruldum ki şey diyorum onlara da. Yani bir gün orfoz bitse siz de rahatlasanız biz de rahatlasak ve kıymetini anlasak. Çünkü maalesef yasalarla da bu iş destekleniyor. Yani herkesin bilmem kaç boy günde bir tane orfoz vurma hakkı var. Günde bir tane orfoz vurmak çok ciddi bir rakam. O kadar yok zaten. Yok. İstesek de yok. Keşke olsa. Herkes günde bir tane vurabilecek kadar olsa ama yok. Çok zor üreyebilen bir balık çünkü. Ne vurdukları hakkında fikirleri olması lazım.
Bu böyledir ve böyle olacak gibi de görünüyor. Çünkü bizim sorunumuz balıkların azalması değil. Bizim sorunumuz bir ahlak sorunu. Biz ahlaksızca denizleri kullanmaya ve bunun ticaretinde eksik ahlakla, yani bakın ahlaksız demeyelim, ahlakımız eksik. Siz görüyorsunuz yanlışı, susuyorsunuz. Veya onun ortağı oluyorsunuz, o yasa dışı avın ortağı oluyorsunuz veya para verip onu satın alıyorsunuz. Bunu yaptığımız sürece, bunu tüketici yaptığı sürece, restorançı yaptığı sürece kurunun yanında yaş da yanmaya devam edecek gibi görülüyor.
Ya kendi dilimizde efe balık diyoruz biz ona. En yetişkin, en büyük birey hangisi ise balıklar onun başına toparlanıyor. Bütün hepsi, sinariti, mercanı, akyası, palamutu bile onun başına toparlanmış küçük balıkları yemeye geliyor. Bütün hepsi onun başında toplanıyor. Etrafında sağında solunda yaşayanlar oluyor. Yuvalanmış oluyorlar ama gene gelip orada eğleniyorlar. Hepsi birlikte o büyük balıkla birlikte eğleniyorlar. Ve bir sürüyü kıstırıp avlandıklarına çok şahit oldum. O inanılmaz güzel bir şey.
Rengarenk oluyorlar. Akya da dahil oluyor buna. Hepsi rengini değiştiriyor. Hepsi ayrı yönlerden saldırıp o sürüdeki yiyebildikleri kadar balığı yemeye çalışıyorlar. Hepsi organize oluyorlar yani. İşte orfoz farklı bir yerden avlanıyor. Akya geliyor mesela, ta en kıyıya çıkıyor. Sıfır kıyıdan, dipten çok yavaş sakin bir şekilde, rengini değiştirmiş şekilde geliyor, sakince duruyor. Bütün balıklar etrafına toparlanıyor, ufak balıklar. Laos, orfoz bu tarafta işte kıstırmaya çalışıyorlar. Onlar da bekliyorlar. Sinaritler Laos Orfoz'la birlikte organizeler. Hepsi birden bir saldırıyorlar. Bir anda bir kargaşa. Hepsi birden kayboluyor. Sonra geri dönüyor tekrar o akya. Yine aynı yerden aynı şekilde devam ediyor. Aynı şekilde aynı bölgeye geliyor. Hep aynısını yapıyor. Yapıyorlar. Hepsi birlikte organize çalışıyor. Büyük bir orfozun yanına çıkıyor. Onunla birlikte nedense ona saygı mı duyuyorlar? Gelip o büyük orfozun yanına buluyor. İlla orada yaşıyorlar yani. Yani aslında her şeyin başı orası, orfoz.